Merhaba, bugün sizin için son zamanlarda adını sıkça duyduğumuz bir konuya, deniz kadayıfına eee, odaklanacağız. Bize gelen kaynaklarda böyle okyanusların yeni gözdesi, hatta doğal minerallerin süperstarı gibi iddialı tanımlar var.
Evet, özellikle bu bütünsel sağlık, fonksiyonel tıp çevrelerinde bayağı bir popülerleşti.
Aynen öyle. Peki nedir bu deniz kadayıfı? Neden bu kadar ilgi çekiyor? İşte bu sohbette elimizdeki metinleri, kaynakları temel alarak e, bu deniz yosununu fonksiyonel açıdan biraz daha yakından inceleyeceğiz sizin için. Faydaları ne, riskleri ne, nasıl kullanılır bunlara bakacağız. Gelin başlayalım.
Harika bir konu çünkü artık günümüzde beslenmeye sadece kalori, işte protein, yağ diye bakmıyoruz, değil mi? Aldığımız şeylerin içindeki o mikro besinler, yani vitaminler, mineraller ne kadar zengin, vücutta ne işe yarıyor, bunları çok daha fazla kafa yoruyoruz.
Evet, kesinlikle.
Deniz kadayıfı da tam bu noktada şey, mineral yoğunluğuyla dikkat çekiyor. Yani popülerliğinin arkasındaki ana sebeplerden biri bu sanırım.
O zaman en temelden alalım. Deniz kadayıfı dediğimiz şey tam olarak nedir? Kaynaklara göre bir tür kırmızı deniz yosunuymuş. Hani bilimsel adı Chondrus crispus ama daha çok Irish moss diye biliniyor.
Evet, Irish Moss.
Besin profiline bakınca da durum ilginçleşiyor. Kalorisi, yağı, şekeri oldukça düşük ama e, mineraller ve eser elementler açısından şaşırtıcı derecede yoğun olduğu söyleniyor.
Evet, o yoğunluk gerçekten dikkate değer. Şöyle düşünün, bize sağlanan metinlerdeki bilgilere göre sadece yirmi gramlık bir porsiyon, yani yaklaşık bir buçuk yemek kaşığı kadar günlük demir ihtiyacınızın yüzde onunu karşılayabiliyor.
yüzde on fena değil.
Magnezyumun yüzde yedisi, çinkonun yüzde dördü, bakırın yüzde üçü. Bunlar zaten önemli ama deniz kadayıfını asıl öne çıkaran şeylerden biri e, mükemmel bir iyot kaynağı olması.
Heh, işte yot meselesi. Burası gerçekten ilginçleşiyor. Tiroid bağlantısı.
Aynen.
Kaynaklarda da bu yüksek iyot içeriği sayesinde tiroid fonksiyonlarını destekleyebileceği belirtiliyor. E, tiroid hormonlarının üretimi için iyodun temel bir madde olduğunu biliyoruz zaten. T üç, T dört.
Kesinlikle. Fonksiyonel tıp açısından bakınca tiroid bezi sadece metabolizmayı yönetmiyor. Vücudun orkestra şefi gibi bir şey. Enerji seviyemiz, ruh halimiz, vücut sıcaklığımız, kadınlarda o döngüler, hatta bağırsak hareketleri bile hepsini etkiliyor.
Çok merkezi bir rolü var yani.
Çok. Dolayısıyla yeterli iyot almak bu organın sağlığı için kritik. Deniz kadayıfı da bu noktada doğal bir iyot kaynağı olarak hani potansiyel bir destek sunabilir. Ama ama kaynaklar çok net uyarıyor.
Ama
İyot meselesi çok hassas bir denge işi.
Yani eksikliği problem olduğu gibi fazlası da problem. Aşırı iyot alımı tiroid fonksiyonlarını baskılayabiliyor, hatta hipotiroidiye yani tiroid bezinin az çalışmasına yol açabiliyor veya mevcut otoimmün tiroid hastalıklarına, Hashimoto gibi durumları e, kötüleştirebiliyor.
Anladım. Yani destek olabilir ama ana kaynak olarak görmemek lazım.
Aynen öyle. Metinde de bu vurgulanmış, dengeli bir diyetin parçası olarak belki bir destekleyici rol üstlenebilir. Birincil iyot kaynağı olmamalı.
Bu denge konusu önemli. Hatta kaynakçada bir çalışmaya atıf var, Teas ve arkadaşlarının iki bin dört tarihli. Orada da diyor ki, yosunlardaki iyot miktarı toplandığı yere, mevsime, türe göre acayip değişebilir.
Evet, bu çok önemli bir nokta. Bu değişkenlik faktörü e, özellikle tiroid hassasiyeti olanlar için durumu daha da karmaşıklaştırıyor. Ne kadar iyot aldığınızı tam bilemeyebilirsiniz.
O zaman güvenilir kaynak ve doz kontrolü daha da önem kazanıyor.
Kesinlikle güvenilir, test edilmiş ürünler ve önerilen dozajlara uymak şart. Bu tiroid konusundaki fayda risk dengesini anladıysak, isterseniz diğer bir alana, bağışıklık sistemi üzerindeki olası etkilere geçelim.
Olur, geçelim. Kaynak metin deniz kadayıfının antioksidanlar açısından zengin olduğunu söylüyor. İşte polifenoller, karotenoidler, sülfit bileşenleri gibi maddelerden bahsediliyor. Bunların da vücudu çevresel strese, toksinlere, iltihaplanmaya karşı koruyarak bağışıklık sistemini güçlendirebileceği belirtiliyor. Hücre koruyucuları gibi yani.
Aynen öyle. Antioksidanlar vücudumuzda sürekli oluşan veya dışarıdan aldığımız hücrelere zarar veren o dengesiz moleküller yani serbest radikaller var ya, işte onları nötralize ediyorlar, etkisiz hale getiriyorlar.
Hmm.
Bu da hem genel sağlık hem de bağışıklık sisteminin düzgün çalışması için hayati. Ee, kaynakçada adı geçen bir derleme vardı, Shannon ve Abu Gannam'ın iki bin on dokuz tarihli. O da genel olarak deniz yosunlarının bu nütrasotik potansiyeline yani beslenmenin ötesinde sağlık faydası sağlama potansiyeline işaret ediyor. Deniz kadayıfı da bu potansiyeli taşıyanlardan biri olarak görülüyor.
Anladım. Sadece mineral deposu değil, aynı zamanda koruyucu bileşikler de içeriyor. Peki ya bağırsak sağlığı? Metinlerde jel benzeri bir kıvam oluşturduğundan ve bunun prebiyotik etki gösterebileceğinden bahsediliyor. Yani iyi bakterileri besliyor. Bu neden önemli sizin için?
Bu konu, yani bağırsak sağlığı, son yıllarda fonksiyonel tıbbın en popüler, en çok üzerinde durduğu alanlardan biri. Şöyle düşünün, bağırsaklarımızda trilyonlarca bakteri var, bir ekosistem adeta.
Bu topluluğun dengesi yani mikrobiyota sağlığımız üzerinde inanılmaz etkili.
Evet, çok duyuyoruz bunu.
Prebiyotikler de işte bu ekosistemdeki faydalı bakterilerin yani probiyotiklerin yakıtı, besini gibi onları besleyerek çoğalmalarını, aktif kalmalarını sağlıyorlar. Sağlıklı bir bağırsak florası sadece sindirimi düzenlemiyor, vitamin üretiyor, zararlıların yerleşmesini engelliyor ve en önemlisi bağışıklık sistemimizin çok büyük bir kısmı, yüzde yetmiş sekseni bağırsaklarımızla bağlantılı olduğu için genel bağışıklığı doğrudan etkiliyor.
Vay canına, yüzde yetmiş seksen.
Evet, dolayısıyla deniz kadayıfının prebiyotik lifler içermesi potansiyel olarak hem sindirim hem de bağışıklık sağlığını destekleyebileceği anlamına geliyor. Hatta kaynaklardaki Freitas ve arkadaşlarının iki bin on beşteki çalışması da özellikle deniz yosunu polisakkaritlerinin yani o kompleks karbonhidratların bu prebiyotik potansiyelini destekliyor.
Son olarak kaynaklarda kan şekeri ve kalp sağlığına da bir değinilmiş ama bazı hayvan çalışmalarında deniyor, insülin duyarlılığına olumlu etkisi olabileceğine dair ipuçları varmış. Kalp sağlığı içinde potasyum, magnezyum içermesi artı olarak not edilmiş.
Evet, burada kaynakların diline dikkat etmek lazım. O hayvan çalışmaları vurgusu önemli. Yani bu bulgular umut verici olabilir ama insanlarda aynı etkiyi yapar mı bunu söylemek için henüz çok erken. Daha fazla, daha büyük insan çalışmasına ihtiyaç var. O konuda biraz temkinli olmak gerek.
Anladım.
Ama potasyum ve magnezyum içeriği konusu daha net. Bu minerallerin kan basıncını düzenlemeye yardımcı olduğu, kalp ritmini desteklediği falan biliniyor. Bu bilgi hani U S D A gibi güvenilir besin veri tabanlarıyla da uyumlu. Yani kan şekerle etkisi belirsiz olsa da mineral profiliyle kalp sağlığını destekleyici bir potansiyeli var diyebiliriz.
Peki, potansiyel faydaları konuştuk da her popüler şey gibi bunun da riskleri vardır herhalde. Dikkat edilmesi gerekenler neler, kaynaklar ne diyor? Sanırım iki ana konu var. Şu iyot meselesi ve bir de ağır metaller, değil mi?
Evet, kesinlikle bu iki konu çok önemli ve göz ardı edilmemeli. Bilinçli tüketim için şart, yüksek iyot riskini ve denge gerekliliğini konuştuk zaten. Ağır metaller konusuysa yani cıva, arsenik, kurşun gibi toksik olabilen metaller. Bu deniz yosunlarının genel bir özelliğiyle ilgili aslında.
Nasıl yani?
Yosunlar yaşadıkları sudaki maddeleri filtreleyerek besleniyorlar. Bu normalde iyi bir şey ama eğer yaşadıkları sular kirliyse, endüstriyel atıklarla falan kirlenmişse bu zararlı ağır metalleri de bünyelerinde biriktirebiliyorlar. Sünger gibi çekiyorlar yani.
Eyvah.
Bu yüzden nereden geldiği belli olmayan, test edilmemiş ürünler riskli olabilir.
Peki bu riskleri nasıl yöneteceğiz? Kaynaklar ne öneriyor?
Kaynak metin bu konuda net tavsiyeler veriyor. Bunlar sizin için de önemli olabilir. Birincisi dozaj.
Genel bir kural olarak günde bir iki çay kaşığını, yani yaklaşık dört sekiz gram kuru yosun ya da bunun jel eşdeğerini geçmemek öneriliyor. Metindeki o güzel söz gibi, sağlık, eksiklerden korunmak kadar fazlalıklardan da sakınmaktır.
Çok doğru.
İkincisi, kaynak güvenilirliği. Bu belki de en kritik nokta. Ürünü alırken üreticisinin şeffaf olmasına, ideal olarak bağımsız laboratuvarlarda ağır metal testlerinden geçirildiğini belgeleyen güvenilir markaları tercih etmeye çalışmak lazım. Etiket okumak, kaynağını sormak önemli.
Yani nereden geldiği belli olsun.
Aynen. Üçüncüsü de özel durumlar. Özellikle hamileyseniz, emziriyorsanız ya da bilinen bir tiroid rahatsızlığınız varsa, hipotiroidi, hipertiroidi, Hashimoto gibi, deniz kadayıfı ya da herhangi bir iyot takviyesi kullanmadan önce mutlaka ama mutlaka doktorunuza ya da konuya hakim bir sağlık uzmanına danışmanız şart. Bunlar kişiye özel değerlendirme gerektiren durumlar.
Anlaşıldı. Bu uyarılar çok önemli. Peki diyelim ki denemek istiyoruz. Tüm bu bilgilere dikkat ederek. Nasıl kullanabiliriz bunu günlük hayatta?
Kaynaklar birkaç yol önermiş.
Evet, farklı formları var.
En popüleri jel hali galiba. Kuru yosunu ıslatıp blenderdan geçirerek evde yapılabiliyor ya da hazır jelleri var. Bunu smoothie'lere, çorbalara, yulaf ezmesine, hatta ev yapımı bitkisel sütlere, soslara, tatlılara kıvam vermek ve besin değerini arttırmak için ekleyebiliyormuşuz. Tadı da nötr diyorlar, diğer tatları pek bozmuyormuş.
Evet, jel formu oldukça popüler ve çok yönlü. Bir diğer seçenek toz hali. Bunu direkt içeceklere, işte bitki çayına, smoothie'ye karıştırabiliriz. Daha pratik olsun diyenler için kapsül formu da varmış. Doz kontrolü belki bunda daha kolay olabilir.
Evet, kapsül pratik bir çözüm olabilir.
Kaynaklarda bir de ilginç bir şeyden bahsedilmiş. Fonksiyonel destek için zerdeçal gibi, dulavarotu gibi başka bitkilerle birlikte hani sinerji yaratması amacıyla kullanılabileceği söylenmiş. Zerdeçal antiinflamatuar, dulavorotu detoks için falan.
Evet, bu tür kombinasyonlar fonksiyonel ve bütünsel yaklaşımlarda sıkça görülür. Mantık şu, farklı bileşenlerin birbirlerinin iyi etkilerini artırabileceği veya tamamlayabileceği düşünülüyor. İşte zerdeçalın iltihap karşıtı gücüyle deniz kadayıfının mineral zenginliği ve prebiyotik etkisi birleşebilir gibi. Ama tabii bu tür kombinasyonların da etkinliği, güvenliği kişiye göre değişir. İdeal olanı bir uzmana danışarak yapmak.
Kesinlikle. Peki, o zaman toparlayalım. Bugün incelediğimiz kaynaklara göre şunu söyleyebiliriz. Deniz kadayıfı, başta iyot olmak üzere zengin mineraller, antioksidanlar ve prebiyotik lifler içeren bir kırmızı deniz yosunu.
Evet.
Bu özellikleriyle tiroid sağlığı, bağışıklık, bağırsak florası gibi alanlarda potansiyel destekleyici rolleri olabileceği düşünülüyor. Fonksiyonel beslenmede de bu yüzden ilgi görüyor.
Peki siz dinleyicilerimiz için ne anlam ifade ediyor bu? Eğer denemeyi düşünürseniz üç anahtar kelime var gibi. Denge, doğru doz ve güvenilir kaynak.
Kesinlikle öyle. Kaynak metninin sonundaki o mesajı tekrar hatırlatmak istiyorum. Sağlık, eksiklerden korunmak kadar fazlalıklardan da sakınmaktır. Deniz kadayıfı özelinde bu, hem iyot gibi fazlası zarar olabilecek bir minerali dengede tutmak, hem de ağır metal gibi risklere karşı uyanık olmak demek.
Çok güzel özetlediniz.
Hiçbir doğal ürün tek başına mucize yaratmaz. Deniz kadayıfı da dengeli çeşitli bir beslenmenin, sağlıklı bir yaşam tarzının sadece bir parçası olabilir. Ve mutlaka sizin kişisel sağlık durumunuz, ihtiyaçlarınız göz önünde bulundurularak değerlendirilmeli. Şüpheniz varsa, kronik bir sorunumuz varsa her zaman en doğrusu bir sağlık profesyoneline danışmak.
Peki bu kaynakları incelerken ve sizinle konuşurken aklımıza şöyle bir soru takıldı. Belki sizin de aklınıza takılmıştır. Deniz kadayıfı gibi doğal desteklerin genel olarak bu süper gıda etiketli ürünlerin popülerliğindeki bu artış, acaba modern beslenme alışkanlıklarımızdaki eksiklikler mi, yoksa toprağın değişen yapısı mı, ya da belki de sağlığa daha doğal, daha bütünsel çözümler arayışımız mı? Bize ne anlatıyor olabilir? Belki de okyanuslar henüz tam bilmediğimiz, keşfetmediğimiz daha ne cevherler saklıyor. Bu konu üzerine biraz düşünebilirsiniz.